Yetişirim dağda aldı dert beni, başımı alıp hangi yere gideyim? Gittiğim yerlerde buldu dert beni. Demli demli şirin demli, gelir geçer dünya malı. İyilere cennet cemal, iyilere cennet cemal, kötüye kasavet ama. Hüdey hüdey şah aşkına, sen yardım eyle düşküne. Hüdey hüdey pir aşkına, sen yardım eyle düşküne. Yak yak yak. Oturup benimle ibadet kıldı, yalan söylediler, yüzüme güldü. Yalın kılıç olup üstüme geldi, çaldı bölük bölük, böldü dert beni. Demli demli şirin demli, gelir geçer dünya bana. İyilere cennet cemal, iyilere cennet cemal, kötüye kasavet kalma. Hüdey hüdey şah aşkına, sen yardım eyle düşküne. Hüdey hüdey pir aşkına, sen yardım eyle düşküne. Dal bir sultanım, gönlüm hastadır, kimseye diyemem, gönlüm yastadır. Bilmem deli olup, bilmem üstadır, şöyle bir sevdaya saldı dert beni. Demli demli şirin demli, gelir geçer dünya ama. İyilere cennet cemal, iyilere cennet cemal, kötüye kasavet Allah. Hüdey şah aşkına, sen yardım eyle düşküne. Hüdey hüdey pir aşkına, sen yardım eyle düşküne. Ali yar Ali yar Ali yar Ali yar, sen yardım eyle düşküne. Hüdey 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 Erdoğan Ali.
Allah Allah, Bismillah, Allah Allah, semahlar saf ola, münkür mat ola, münafık berbat ola. Meydanlar abad ola. Hak cemi cümlemizi bu yoldan, bu didardan, bu erkandan ayırıp şaşırıp düşürme. Gerçeğinde mene hü mümine yani. Allah eyvallah. Bir de canlarımız halktan kalkıp semah dönmek isteyen canlarımız olacak. Onun muhabbetini yapacağız. İsteyen herkes semaha kalkabilir. Nereden? Gel.
Nasıl yapıyorlar böyle? Ben burada başım döndü. Ben burada başım döndü. Onlar nasıl yapabiliyor?
Canım bu
Güzel bir yetenek, güzel bir şey kap.
ben zamanında ben de yapıyordum. Hani cemiyeni falan bekarken tabii.
Hı hı. Valla ben olsam bırakmazdım.
Sonradan hı?
Ben olsam bırakmazdım.
Ben bırakmazdım, yapmazdım da eşim hani biraz şu şeyleri.
Ha.
Yoksa bak benim ablam şu gözlüklü olan.
Güzel bir şey. Oo, güzel bir şey ya.
Ya benim ablam her zaman içindedir.
Keşke yapabilsem.
Vesli bak şu arkadaki. O benim ablam.
O gözlüklü olan.
He, Emine ablam. Bir yanına gidiyor.
Bir burada bir de bu diyor ama.